Merhabalar. Öncelikle bu videoyu sizinle paylaşan arkadaşa videonun sonunda teşekkür edeceğinize inanıyorum. Çünkü bugün sizlere bir mühendisin yapabileceği kadar ciddi fakat bir ev hanımının yapabileceği kadar kolay bir iş fırsatından bahsedeceğim. Bu iş fırsatı ailenize ek destek, ek gelir kazanç desteği sağlayabilirsiniz. İleride çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Kısaca ben kendimden bahsedeyim. Ben Yusuf Ertürk, elektrik, elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim ve 2004 yılından beri de yurt dışı pazarlama yapıyorum. Amerika, İngiltere, Kanada, Avustralya ve Afrika ülkelerinde birçok binlerce müşterim var. Bugün sizlere bahsedeceğim iş fırsatı 2021 yılı Nisan ayında Türkiye'de başlayacak olan uluslararası bir firmanın web sitesi hakkında. Bu firma sağlıklı yaşam ürünleri, güzellik ürünleri ve kişisel bakım ürünleri satışı yapıyor. Online olarak internet üzerinden. 2021 yılında başlayacak olan internet sitesine ne kadar çok üye kaydı olursa o üyelerin yapacağı satışlardan bizim prim kazanma hakkınız var. Firma tamamen tavsiye pazarlamasını kullanıyor. Herhangi bir kendisi reklam yapmıyor. Bu şu demek, bu firmayı bu internet sitesi ne kadar çok kişi tavsiye ederse tavsiye eden kişilerin yapacağı alışverişlerden prim kazanma hakkınız var. Bu hali hazırda Amerika'da, İngiltere'de, Avustralya'da çalışan bir internet sitesi. Fakat yakın zamanda Türkiye'den sonra İngiltere ve Avrupa'da da başlamış olacak. Bizimle başlayan arkadaşlar şu avantaj olacak. Şu anda Kanada'da aktif olan olduğu için geçenlerde Kanada'daki bir üyemi, müşterimi üye yaptım. Müşterim internet sayfasından ürün aldı. Oradan prim kazanma hakkım doğdu. Bu aynı şekilde sizin için de olacaktır. Bu şu demek, ne kadar çok kişiye bu videoyu gönderirseniz, ne kadar çok kişiye bu siteyi tanıtırsanız sizin için o kadar kazançlı olabilir. Bu internet sitesine kayıt tamamen ücretsiz. Herhangi bir aylık ücreti yok, yıllık ücreti yok. İstediğiniz zaman iptal edebilirsiniz. Fakat kayıt sizin aracılığınızla kayıt olan kişiler yaptığı ürün aldıkları takdirde oradan prim kazanma hakkınız doğuyor. Hatta ve hatta sizin kaydettikleriniz değil, kaydettiklerini ettikleri, kaydedilenlerini ettiklerinden de prim kazanma hakkınız var. Bu şu demek, eğer bizim grubumuzda olursanız bizim yurt dışında yapacağımız kayıtlardan, yurt dışında yapacağımız, müşterimize yapacağımız kayıtlardan da prim kazanma hakkınız olacak. Hatta ve hatta şöyle bir projemiz var. Bizim grubumuzda olan güzellik salonlarını ücretsiz reklam yapacağız. İnternet tabanlı ücretsiz reklam yapacağız ve bu firmanın ürünlerin satışının daha çok hızlanması, daha çok artması için sizlere destek olmuş olacağız. O nedenle grubumuza ne kadar çok erken katılırsanız ve sizin için o kadar karlı olabilecektir. Bu videonun sonunda bu videoyu size tavsiye eden arkadaşa eğer katılmak isterseniz isminizi, telefon numaranızı, e-mailinizi ve doğum tarihini bildiriniz. TC'nize gerek yok çünkü site Nisan ayında açılacağı için Nisan ayından sonra gerek olacak bunlar. Fakat o zamana kadar ne kadar erken kayıt yaparsanız sizin alt grubunuzda o kadar çok kişi olacağı için ileri dönük olarak kazanç fırsatınız çok daha fazla olacak. O nedenle elinizi hızlı tutun ve çabuk kaydolun. Arkadaşlar ve bilgileri gönderirseniz sizin açınızdan çok iyi olmuş olur. Teşekkürler. Hayırlı günler.